En düşük emekli maaşı alanlar dikkat! Zamlı aylıklar ne zaman ödenecek? En düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'den on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye çıkarılmasına ilişkin kanun teklifi meclisten geçti. En düşük emekli aylığı alanlar zam farklarının ne zaman ödeneceğini merakla bekliyor. Peki ödemeler ne zaman olur? Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri zamlı aylıklarını ne zaman alır? İşte detaylar. Temmuz ayı itibarıyla milyonlarca memur ve emeklinin yeni dönem zam oranları belli oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri yüzde on altı virgül altmış yedilik zam alırken, memur ve memur emeklilerine zam oranı yüzde on beş virgül elli yedi oldu. Taban aylığa zam meclisten geçti. Öte yandan en düşük emekli aylığı da yüzde on altı virgül altmış yedilik artışla on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'den on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye çıktı. Taban aylığa yapılan zammı da içeren kanun teklifi geçtiğimiz günlerde meclisten geçti. Cumhurbaşkanının imzasıyla resmi gazetede yayımlanarak resmen yürürlüğe girecek. Zamlı maaşlar ne zaman yatacak? Peki Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri zamlı aylıklarını ne zaman alacak? En düşük emekli aylığı alanlara zam farkları da bu ayki maaş takvimine yetişir mi? Konuyla ilgili tüm merak edilenleri milliyet nokta com nokta tr'ye açıklayan Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Haziran ayı enflasyon oranının yüzde bir virgül otuz yedi olarak kesinleşmesiyle birlikte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri yüzde on altı virgül altmış yedi oranında zammı hak ettiler. on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'lik en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltilerek sosyal güvenlik hukukumuza ek bir madde ile meclis sürecinden geçti. Memurlarımızda ise toplu sözleşme üzerinden yüzde on beş virgül elli yedilik oran ile birlikte hem memur hem de memur emeklilerimizin maaşları revize edildi. Sonuç olarak dört milyon on bir bin emeklimizi ilgilendiren en düşük emekli maaşının artırılmasına ilişkin yasal sürecin sonuna yaklaşıldı. Muhtemel olarak ayın on yedisi itibarıyla Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerimizin maaş ödeme takvimine yetişeceği kanaatindeyim. Zamlı maaşlar ne zaman yatacak? Peki Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri zamlı aylıklarını ne zaman alacak? En düşük emekli aylığı alanlara zam farkları da bu ayki maaş takvimine yetişir mi? Konuyla ilgili tüm merak edilenleri milliyet nokta com nokta tr'ye açıklayan Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Haziran ayı enflasyon oranının yüzde bir virgül otuz yedi olarak kesinleşmesiyle birlikte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri yüzde on altı virgül altmış yedi oranında zammı hak ettiler.
on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'lik en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltilerek sosyal güvenlik hukukumuza ek bir madde ile meclis sürecinden geçti. Memurlarımızda ise toplu sözleşme üzerinden yüzde on beş virgül elli yedilik oran ile birlikte hem memur hem de memur emeklilerimizin maaşları revize edildi. Sonuç olarak dört milyon on bir bin emeklimizi ilgilendiren en düşük emekli maaşının artırılmasına ilişkin yasal sürecin sonuna yaklaşıldı. Muhtemel olarak ayın on yedisi itibarıyla Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerimizin maaş ödeme takvimine yetişeceği kanaatindeyim.